Stardust Uçuşu, Kainatın gizemli tozuna yolculuk. Bazı hikayeler vardır ki, gerçek mi kurgu mu olduğuna karar veremezsiniz. Yüzeyde sade bir anlatı gibi başlayan bu hikayeler, derinlere indikçe katmanlarında öyle bir gizem barındırır ki, kendinizi bir an önce cevabı bulma arzusuyla dolmuş bulursunuz. Stardust uçuşu da işte böyle bir hikayenin adı. Yıllar boyunca bilim insanlarının, kaşiflerin ve hatta komplo teorisyenlerinin dahi üzerinde tartıştığı bu olay, dünyanın dört bir yanında merak uyandırmayı başarmış nadir vakalardan biri. Tarih 2 Eylül 2001. Uluslararası Uzay Ajansı tarafından yürütülen çok gizli bir projeye ait çalışmaların son aşaması tamamlanmış ve dünyanın gözü, Güneş sisteminin çeperinde yer alan Kuiper kuşağına çevrilmişti. Amaç, evrenin erken dönemlerine ait ipuçları taşıdığı düşünülen yıldız tozunu toplamak ve incelemekti. Projenin adı Stardust konulmuştu. Çünkü bu kökeni bilinmeyen maddeye verilen ad da buydu: Yıldız tozu. Ama hiç kimse bu yolculuğun bir gizem hikayesine dönüşeceğini tahmin etmemişti. Stardust uydusu, dünyadan fırlatıldıktan sonra uzun bir süre sessizliğe bürünmüş, yalnızca belirli aralıklarla dünya ile temas kurmuştu. Yolculuğu boyunca topladığı veriler, bilim camiasında heyecan yaratacak kadar ilginçti. Ancak 2002 yılında uydu Kuiper kuşağını geçerken beklenmedik bir olay yaşandı. Stardust'tan gelen son sinyalde kaydedilen görüntüler dünyadaki bilim insanlarını büyük bir şoka uğrattı. Bir tür tüp şeklinde parlayan, dört yöne doğru yayılan ince ışık huzmelerinden oluşan bir nesne, Stardust'ın etrafını sarmışı ve bir anda uydunun sinyali kesilmişti. Bu olayın ardından her ne kadar resmi açıklamalar yetersiz kalsa da, kimi kaynaklar Stardust'ın şahit olduğu bu nesnenin bir tür yabancı yapı olabileceğini öne sürdü. Ancak asıl ilginç olan, uydunun sinyali kaybolduktan tam bir yıl sonra, yani 2002 yılında yeniden belirli aralıklarla zayıf mesajlar göndermeye başlamasıydı. Bu mesajların içeriği basit ikili kodlardan oluşuyordu ve şifre çözme uzmanları tarafından aylarca incelendi. İşte burada devreye Stardust mesajı adı verilen şifreli bir veri girdi. Verinin içeriği çözüldüğünde ortaya çıkan şey, sadece bilim dünyasını değil, dünya kamuoyunu da ikiye bölmüştü. Kodların içeriğini açıklayan bilim insanları, mesajda güneş sistemine ait olmayan bir gezegenin koordinatlarının yer aldığını iddia etti. Ancak bu gezegenin mevcut yörünge verilerine göre bulunması gereken konumda hiçbir şey yoktu. Sanki bir gölge gezegen ya da paralel bir evrene açılan bir kapının koordinatları verilmişti. Stardust kapısı teorisi, uzay bilimiyle metafiziği birleştiren teorisyenler tarafından ortaya atıldı.
Bu teoriye göre Kuiper kuşağında dünyanın algılayamadığı bir enerji alanı mevcuttu ve bu alan bazı özel koşullar altında farklı boyutlara ya da evrenlere açılıyordu. Stardust'ın kaydettiği nesne işte bu kapının bir yansımasıydı. Ancak elbette bu söylem resmi bilim cephesinden destek görmedi. Yine de olayın gizemini koruması ve uydunun bir daha izine rastlanamaması bu teoriyi ortadan kaldırmak için yeterli olmamıştı. Böylesi sıradışı olaylarda en çok dikkat çeken detaylardan biri de bilgi akışının bir noktada kesilmesidir. Nitekim Stardust olayında da bu yaşanmıştı. 2005 yılında uydudan gelen sinyaller tamamen kesilmişti. Ardından Uluslararası Uzay Ajansı tarafından yapılan açıklamada Stardust'ın misyonunu tamamlandığı ve elde edilen verilerin analizinin devam ettiği belirtilmişti. Ancak bu açıklama, soruların yanıtı olmaktan çok yeni soruların ortaya çıkmasına neden olmuştu. Şu bir gerçek ki, evrenin derinliklerine yapılan her yolculuk, insanlığın bilgi dağarcığına büyük katkılar sağlıyor. Ancak bazı yolculuklar, yanıt yerine daha fazla gizem bırakıyor geride. Stardust uçuşu da bu gizemli yolculuklardan biri olarak hafızalara kazındı. Görünürde bir yıldız tozu toplama projesi olarak başlayan bu hikaye, evrenin bilinmeyenleri arasında kaybolan bir uzay aracının ardında bıraktığı ipuçlarıyla çözülmeyi bekleyen bir bilmeceden ibaret hale geldi. Belki de bir gün, insanlık yeniden yıldız tozunun izini sürecek ve Stardust'ın yarıda kalan hikayesini tamamlayacak. Belki de Kuiper kuşağında bir yerde, farkında bile olmadığımız bir kapının anahtarını taşıyoruzdur. Kim bilir, belki de o kapını açtığımızda bambaşka bir evrenin eşiğinde buluruz kendimizi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki olay örgüsü videomda buluşmak üzere, hoşça kalın.